Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynayacağız. Evet, ne zamandır yoktum biliyorum ama şu anda varım. Evet, başlıyoruz. Açalım. Sesi kapatayım. Buradan değil. Burası da değil. Aynen buradan. Aynen, kapattık şimdi sesi. Başlayalım. Bir tane şeye gireceğiz. Doluymuş. Başkasına girelim. Buna bakalım. Bu da dolu. Şimdi az bir şeye girelim. Buna girelim. Bu az mı? Aha, aldılar. Wow, çok güzel. Evet, şimdi renk seçmeden direkt oyunu aldılar. Bakalım neyiz? Oh, imposter değiliz. Evet. Imposter olmayı çok isterdim ama. Bunlar ne? Bu ne? Bu ne? Aşağı inelim. Aşağı iniyoruz. Geldik, geldik. Ah, birisi basmış. Pembe, pembe, pembe. Arkadaşlar bende yazılmıyor. Bilmiyorum neden. Eğer biliyorsanız. Aa evet, doğru. Buradaydı değil mi? What? Yazmayacağım galiba. Evet, yazmayacağım. Şimdi o pembeyi yapalım. Buydu değil mi? Aynen buydu. O muydu acaba? Aa, bunu niye attılar? Bana hiç kimse bir şey yapmamış. Çünkü ben ne konuşuyorum ne de bir şey yapıyorum. Sesim az geliyorsa da kusura bakmayın. Açıldı. Gidelim. Acaba imposter gibi mi davransam? Ama atarlar beni direkt. Yürüyemiyorum. Ah, bak bu da bastı. Niye basıyorsunuz? Ben onu anlayamadım pek. Şimdi ben kime oy vereceğim? Kime oy vereceğimi çok iyi biliyorum. Hangisiydi acaba? Bu muydu? Buydu herhalde. Buna verelim. Evet. Burni Hasful. Hiç İngilizcem yok. Evet. Burni'yi atıyorlar. Burni. Burni'yi atmamışlar mıydı ya? Burni was not in the imposter. Imposter rain. Thanks. Orada acaba neler yazıyor? Cidden hiçbir şekilde bir bilgim yok. Kesin herkesi şeyden atacaklar. Ve ondan sonra imposter'ı falan bulacaklar. Yani galiba öyle olacak.
Bak bu da yine bastı. Ay şimdi seni de atalım, o zaman göreceksin gününü. Yani nedir bu basma şeyiniz? Bu muydu de? Buydu aynen. Evet. O da vermiş. Bu oyun hakkında çok bir bilgim yok. Eğer yanlış oynuyorsam da lütfen yorumlara yazın. Sesim gelmiyorsa da lütfen kusura bakmayın. Tekrardan söylüyorum. Evet. Brava Fan. Lütfen sen de oyunu ver. Ve Brava V. Bu isimler ne kadar karışık. Benim isim de çok karışık bakın. Kendim koysaydım daha güzel bir isim koyardım. Ama kendi koyulmuyor herhalde. Bırakılmıyor yani. Bilmiyorum tam olarak. Evet hadi lütfen. Acaba beni falan mı yazarlar? Beni yazmazlar ya galiba. I was. Yes. Aa, kim? Oo, onu atacaklar. Ay, iki kişi aynı. Kimseye atmıyorlar. No one was active. Hala imposter burada. Imposter. Evet. Şimdi imposter bulacağız. Imposter'ı bulalım. Bunun arkasına gidersem acaba ne yapar? Acaba o mu imposter? İşte oynamayı bilmiyorum. Burada görevler falan oluyordu galiba. Ya ben öyle biliyorum. Burada şey vardı bir ara, burası bozulmuştu falan, biz yapıyorduk. Evet, burası storage. Gidiyoruz. Aa, bura nere? Ah, burası doğru. Ah, buldum. Bir şey buldum. Bakın şimdi size göstereyim. Please sweet card. Bak bu. Ha ha. Evet oldu, bak yaptım. Burası da buranın şeyi işte. Evet onu yaptım. Wow. Bakalım başka görevlerimiz var mı? Aa, yeşil ölmüş. That. No. Acaba kim öldürdü? Bakalım. Renk falan da vermiyorlar ki. Hiçbir şey anlamıyor insan.
Oh, Red Gum. Oh, Creep. Creep diye birisi var mı? Wow. Bunny Clans Was House Red Gum. Wow. Acaba hangisine bassam? Ya da ben hiç böyle şey falan diyeyim, yapmayayım. Direkt çıkayım. Birilerine sallayayım işte. Kendime ver. Kendime tabii ki de vermeyeceğim. Buna vereyim. Bir ara şey. Aa, Red Gum. Ona mı verseydim acaba? Ah, what the? Red Gum attı. Imposter. Ah, kazandık. Kazandık. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinize kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Goodbye.